Aktif gürültü engelleyicili AirPods 4'ü sizler için satın aldım ve detaylıca inceleyeceğim. Gelin videoya hızlıca başlayalım. Öncelikle siz de bu ürünü satın almak isterseniz aşağıya Hepsiburada'nın linkini bırakıyorum. Buradan güvenle satın alabilirsiniz. Bunlar affiliate linklerdir arkadaşlar. AirPods 4 ile beraber yeni gelen özelliklere hızlıca göz attığımız zaman yenilenmiş 11 mm'lik sürücülerle karşı karşıyayız. Daha iyi bir akustik için tamamıyla yeniden tasarlanmış yeni bir havalandırma sistemi, daha iyi bir ses performansı için H2 çip, bul performansı ve aktif gürültü engelleyici performansı için ise U1 isimli çipler bu cihazın içerisinde bizlere sunulmuş. AirPods 4'e baktığımız zaman bir önceki nesle kıyaslandığında çok ciddi bir ses geliştirilmesi var. Burada özellikle daha dolgun baslar ve daha tizlerin yüksek olduğu bir ses profiliyle karşı karşıya kalacağız. Tabi bu bazı kullanıcılar için iyi, bazı kullanıcılar için kötü. Bunun da detayını birazdan ses performansını anlatırken anlatacağım. Peki bir AirPods 4 alacağınız zaman bu aktif gürültü engelleyicili versiyona gerek var mı, gerek yok mu? İkisi arasındaki farklara kısaca bakalım. İlk olarak tabii ki birinci farkımız adından da anlaşılacağı üzere aktif gürültü engelleyicinin oluyor oluşu arkadaşlar. Aktif gürültü engelleyici nedir? Böyle sabit uğultulu seslerde, uçak uğultusu, metro uğultusu, tren uğultusu gibi seslerde, yani kendini tekrarlayan uğultulu gibi sesler sizi rahatsız ediyorsa aktif gürültü engelleyici sizler için iyi bir çözüm olacaktır. Ancak buna ihtiyacınız yoksa standart AirPods 4'ü alabilirsiniz. Tabii farklara devam edecek olursak sohbet farkındalığı özelliği, adaptif ses özelliği, şeffaflık modu gibi özellikler geliyor. Bunları ilerleyen dakikalarda zaten anlatacağım sizlere. Fiziksel farklara geldiğimizde AirPods 4'ün altında hoparlörler var. Find My yani bul uygulaması üzerinden bu kulaklığı kaybettiğiniz zaman hoparlörden ses çıkıyor ve böylelikle bulmanız daha kolay hale geliyor. Bu birinci artısı. İkinci artısı ise bu kulaklık eğer yine ANC'li versiyonu alırsanız arka tarafında kablosuz şarj desteğiyle beraber geliyor. Standart versiyonda bu özellik yok. Genel olarak farkları bu şekilde. Hızlıca kutusuna baktığımız zaman ön tarafında kabartmalı bir şekilde AirPods görselleri, sağ ve sol taraflarında Apple logoları ve üst tarafında ise AirPods Noise Cancellation yazısını görüyoruz. Kutuyu açtığımız zaman sadece kulaklık karşımıza çıkıyor ve bir takım kağıtlar çıkıyor. 10.000 TL'lik bir kulaklık alıyorsunuz ve ne yazık ki içerisinden bir kablo çıkmıyor. Apple artık bu işin gerçekten suyunu çıkardı desek yanlış olmaz arkadaşlar. Çok üzücü bir nokta ancak dediğim gibi kutuda ne yazık ki bir kablo yok. Şimdi gelelim gövdesine. Bir önceki nesilden biraz daha dar bir tasarımı var. Böylelikle elimize avucumuza çok rahat bir şekilde sığıyor. Var mı yok mu belli değil. En büyük farkı artık AirPods'ta ne önünde ne arkasında ne altında bir tuş yok arkadaşlar. Bu ön kapağı kaldırdığımız zaman burada bir ışık yanıyor gördüğünüz gibi. Bu ışığın altında haptik bir alan var. Buraya iki kere dokunduğumuz zaman artık eşleşme işlemleri ya da işte resetleme işlemleri gibi işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Tamamıyla tuşsuz bir yapı bizlere sunulmuş. Altına geldiğimiz zaman ise tip C girişimiz var. Tip C üzerinden kulaklığımız şarj alıyor ve demin de söylediğim gibi eğer ANC'li versiyonsa arka tarafında ise bir de kablosuz şarj kısmı var. Yani eğer bir Apple Watch şarjınız varsa bunu da buradan böyle rahat bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Burada durabiliyor gördüğünüz gibi. Burada bir stand desteğiyle şu anda yapıyorum bunu. MagSafe desteği bu kulaklıklarda artık yok. Bir önceki nesilde vardı bu özellik. Bunu da koymamışlar çünkü cihaz biraz daha ufaldığı için artık MagSafe'lik bir alan ne yazık ki bizlere sunulmuyor. Alt tarafında hoparlörler var. Bu hoparlörler özellikle Find My uygulamasında bu kulaklığın bulunmasını kolaylaştıracak bir ses çıkarıyor. Gövde yapısında ise IP54 sertifikasına sahip. Yani bu da şu anlama geliyor. Hem toza hem de su sıçramalarına, TR, yağmura vesaire gibi sulara dayanıklı. Ancak böyle yoğun su altında ya da denize gireyim, havuza gireyim derseniz olmaz. Sadece sıçramalara karşı ve toza karşı dayanıklı bir gövdesi var. Şimdi kullanımı kısmına geldiğimiz zaman zaten kapağı açtığımız zaman otomatik olarak eşleşme süreci başlıyor. Onları size göstermeyeceğim ama şöyle bir kulağıma takayım. Bir önceki nesille kıyaslandığı zaman bu yan taraftaki saplar daha da kısalmış ve aynı AirPods Pro'larda olduğu gibi burası artık iki parmağınıza bastırarak kullanabileceğiniz bir yapıya ulaşmış. Böylelikle kullanımı bence daha kolay bir hale gelmiş. Ergonomi kısmına geldiğimiz zaman ise özellikle 3. nesille kıyaslandığı zaman 3. nesille aralarında çok da böyle ilk taktığınız zaman bir fark yok. Ancak uzun süre kullanımında bence bir farklılık var. Daha rahat. Kulağınızda var mı yok mu belirli bir süre sonra unutabiliyorsunuz. Tabi biliyorsunuz AirPods'un standart versiyonları silikon uçlu kulaklıklar olmadıkları için kulağınızda daha rahat duracaktır. Bir tıkaç hissiyatı yaratmayacaktır. Bunun bazı artıları ve eksileri var. Kimi kişiler silikon uçlu kulaklıklar seviyor. Kimi kişiler ise buradaki gibi plastik uçlu kulaklıklar seviyor. Silikon uçlu kulaklıkların kulağınızda yarattığı o tıkaç hissiyatı tabii ki daha iyi bir pasif izolasyon sağlayacaktır. Ancak belirli bir süre sonra bazı kişileri rahatsız ediyor. Ben mesela silikon uçlu kulaklıkları kullanmayı tercih ediyorum. Ancak eşim Aslı mesela Pro kullanamıyor çünkü silikon uçlu sevmiyor. O yüzden ona bunu aldık. Şimdi kullanım kısmında buradaki kuvvet sensörlerine şöyle bastırdığınız zaman bir takım işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunları değiştirebiliyoruz uygulama üzerinden. Yapmamız gereken şey ayarlar kısmından AirPods'umuza girip burada istediğimiz ayarları değiştirmek olacak. Ancak burada üzücü bir nokta var. Ses alçaltma ve ses yükseltme ne yazık ki kulaklık üzerinden yapılamıyor ve uygulama üzerinden de bunu değiştiremiyorsunuz. Böyle bir seçenek buraya eklenmemiş ne yazık ki. Bunun dışında eğer isterseniz bu kulaklıkla beraber yeni gelen bir özellik olan kafa sallayarak telefonunuzu açabilir ya da gelen çağrıyı reddedebilirsiniz. Bunun da yine ayarını uygulama üzerinden açabiliyorsunuz. Şimdi ses performansı öncesinde gürültü engelleyici kısmından bahsetmek istiyorum. Şimdi fizik kanunlarına baktığımız zaman burada plastik uçlu kulaklıklar olduğu için bunlar buradaki yapısından kaynaklı olarak tamamıyla bir pasif izolasyon sağlamıyor. Ancak ben bu zamana kadar bir sürü kulaklık test ettim. Zaten kanalda biliyorsunuz. Test ettiğim kulaklıklar arasında plastik uçlu olup ve aktif gürültü engelleyicisi bu kadar iyi çalışan başka bir kulaklık görmediğimi rahat bir şekilde söylemek istiyorum. Tabii ki bir Apple AirPods Pro 2'nin kalitesinde değil. Bunun da sebebi tabii ki pasif izolasyon ve silikon ucun vermiş olduğu farklılık da olacaktır. Ancak burada eğer dünyadan tamamıyla kopmayayım, aynı zamanda arka plana da aktif gürültü engelleyici çalışsın isteyen kişiler için bence ideal bir ayar olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada aktif gürültü engelleyici ile ilgili olarak bir ayar göstermek istiyorum size. Bunun için tabii ki denetim merkezine geliyoruz ve kulaklığın üzerine şu şekilde basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi alt tarafta gürültü denetimi var. Buraya tıkladığımız zaman karşımıza 4 farklı seçenek çıkıyor. Kapalı, şeffaf mod, uyarlanabilir ve gürültü engelleme. Şeffaf mod şu anda Otomatik olarak devreye giriyor. Çünkü benim konuştuğumu anlıyor. Bundan da bahsedeceğim. Ve böylelikle dışarıdaki sesleri duymamızı sağlıyor. Kapalı moda geldiğimiz zaman standart bir kulaklık gibi kullanıyorsunuz bunu. Uyarlanabilir modda ise hem gürültü engelleme hem de şeffaflık modunu beraber kendi harmanlıyor. Dışarıdaki sesleri dinleyip buna göre bir ayar yapıyor aslında. Gürültü engellemeyi açtığımız zaman ise kulaklık maksimum oranda gürültü engellemeyi gerçekleştiriyor ve siz ne yaparsanız yapın hiçbir şekilde şeffaflık modunu vesaire açmıyor arkadaşlar. Bu modlar aynı zamanda şuradaki ayarlar kısmından kulaklık kısmına geldiğimiz zaman karşımıza gürültü denetimi menüsü altında da çıkacak. Burada da yine ayarlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu aktif gürültü engelleyici özellikle böyle sabit uğultular için iyi dedik. Ancak ani gelişen sesler için böyle siren olsun, insan konuşması olsun vesaire onlar için iyi bir performansı yok arkadaşlar. Bunun da altını çizelim. Standart uğultular için uygun, ani iniş çıkışları olan sesler için uygun bir aktif gürültü engelleyici performansı bulunmuyor. Aktif gürültü engelleyicili versiyonda olan bir özellik daha var. Bu da sohbet farkındalığı. Bunu da yine ayarlar üzerinden açabilirsiniz. Bu özellik şu işe yarıyor. Daha öncesindeki Sony kulaklıklarımda olan bir özellikti bu aslında. AirPods'lara yeni geldi. Konuşmaya başladığınız zaman otomatik olarak çalan şarkının sesini indiriyor ve şeffaflık modunu açıyor. Etraftaki sesleri daha rahat bir şekilde duyup karşı taraftaki insanlarla konuşmuş oluyorsunuz. Tabi burada şarkı mırıldanırsanız falan vesaire bu tarz durumlar olduğu zaman yine aynı şekilde olacaktır. Şaşırmayın. Bu güzel bir özellik ama kullanmaya biraz alışmanız gerekiyor. Alışmazsanız böyle ne oluyor, niye ses azaldı diye düşünebilirsiniz. Yaklaşık 30 saniye sonrasında tekrardan konuşmazsanız eğer ses tekrardan eski yüksekliğine geliyor olacak. Bu arada kanalda bu kulaklığı daha iyi bir şekilde kullanabilmeniz için çok detaylı bir kılavuz hazırladım. Hem bilmeniz gerekenler hem de yapılması gereken ilk ayarlarla ilgili olarak bu videoyu mutlaka izlemenizi öneririm arkadaşlar. Çünkü bu videoda bunlara fazla değinmeyeceğim. Şimdi ise gelelim ses performansı kısmına. Ben normalde standart AirPods'ları sevmem. Bunun da sebebi demin söyledim. Plastik uçlu kulaklıklar oldukları için izolasyondan kaynaklı olarak kulağınıza iyi oturmuyor ve bundan dolayı sesi istediğiniz performansta vermiyor. Ancak videonun başında da söylediğimiz gibi artık tamamıyla yenilenen tasarım sayesinde kulağımıza daha iyi bir şekilde oturuyor. Plastik uçlu olmasına rağmen. Ses karakteri kısmında da tabii burada Apple bir takım geliştirmeler yapmış. Bu da söz konusu. Bunu da altını çizmek istiyorum. 11 mm'lik sürücüler var. Bu sürücüler bizlere çok daha kuvvetli basları iletiyor ve aynı zamanda çok daha parlak, tizlerin yüksek olduğu bir ses profilini bizlere sağlamış Apple. Tabii burada sesler daha tiz geldiği zaman ses yüksekliğine biraz daha da etkisi olmuş ve bence Apple daha da yükseltmiş sesini. Yani sadece tizlerden kaynaklı değil, aynı zamanda performansının da yükseldiğini söylemek istiyorum burada. Şaşırtıcı şekilde. Yani normalde AirPods'lardan ben böyle bir performans beklemem. Ancak mesela bir müzik dinlerken enstrüman dağılımına geldiğimiz zaman bir önceki nesilde de yine anlayabiliyorduk ama burada 4'te hepsini neredeyse aynı şekilde duyuyoruz. Yani çok arkadan çalan bir keman varsa da onu da çok net duyuyorsunuz. Çok önde olanı da aynı şekilde duyuyorsunuz. Yani aslında sahne derinliği belki biraz daha düzleşmiş bence. Bir önceki nesle baktığımızda geride olan enstrüman geriden gelirdi. Önden gelmezdi. Şimdi sanki hepsi aynı yerde gibi geldi bana. Tabii bu herkesin hoşuna gitmeyebilir ama yani günün sonunda baktığınız zaman ben ses profilini Özellikle bir önceki nesile kıyaslandırdığım zaman gerçekten beğendiğimi söylemek istiyorum. Tabi burada bu parlaklık sizi eğer rahatsız ediyorsa şöyle bir öneride bulunacağım. Ayarlar kısmından Equalizer ayarlarında dansı seçerseniz en azından o parlaklığı bir tık almış olursunuz. Bu da size ufak bir tüyo olsun.
Evet, şimdi ise AirPods 4'ün mikrofon performansını test ediyoruz. Sessiz ve kapalı bir ortamda işte mikrofon performansı aynen bu kalitede, karşı taraf sesinizi bu kalitede duyacak. Şimdi ise her zaman olduğu gibi arka plana bir kafe gürültüsü açacağım ve böylelikle bir kafeye gittiğiniz zaman, telefonla konuştuğunuz zaman ya da bir canlı toplantıya katıldığınız zaman karşı taraf sesinizi bu şekilde duyacak arkadaşlar. Şimdi ise gelin dışarı çıkalım. Dışarıdaki mikrofon performansına hep beraber göz atalım. Evet, şimdi AirPods 4 ile beraber bir mikrofon testi gerçekleştirmek için her zamanki yerimize geldik. Şu anda rüzgar yok. Otomobiller de yok. Gördüğünüz gibi otomobil de gelmiyor şu anda fazla. Sessiz bir ortamdayken dışarıdaki performans bu şekilde. Şimdi biraz otomobillerin gelmesini bekleyeceğim. Evet, şimdi yavaştan artık otomobiller gelmeye başladı. Böyle otomobillere bakarak konuşayım. Yoğun bir şekilde otomobiller geliyor. İşte yoğun bir şekilde otomobiller geçerken karşı taraf sesinizi aynen bu kalitede duyacak arkadaşlar. Mikrofon performansı AirPods 4'ün sizce nasıl? Yorumlar kısmında buluşalım.
Şimdi ise gelelim şarj performansı kısmına. Öncelikle bir tane tip C kablo üzerinden şarj edebiliyoruz. Bunu biliyorsunuz. Artık MagSafe üzerinden ne yazık ki şarj olmuyor. Yani MagSafe standınız varsa bir önceki nesil oluyordu ancak burada artık alan ufaldığı için MagSafe ile şarj olmuyor. Ama eğer bir Apple Watch'unuz varsa Apple Watch kablosu üzerinden burada şarj edebilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi, yani illa Watch kablosu değil, böyle bir standınız varsa oradan da yine şarj oluyor. Kablosuz olarak da şarj edebiliyoruz. Şarj performansına geldiğimiz zaman ANC açıkken kulaklıklar 4 saatlik performansı sağlıyor. Aktif gürültü engelleyiciyi kaparsanız 5 saate yükselebiliyoruz. Aynı zamanda kılıfla beraber yaklaşık olarak aktif gürültü engelleyici açıkken 15 saat, kaparsanız ise 25 saatlik bir pil performansını bizlere sağlıyor. Tabii bunlar benim yaptığım şahsi testlerde çıkan değerler 3 aşağı 5 yukarı. Apple'ın değerlerine baktığımız zaman ise burada biraz daha yüksek vermişler haliyle. Çünkü testler muhtemelen %50 seste falan yapılıyor. Apple'ın verilerine geldiğimiz zaman ise yaklaşık 5 saat daha yüksek. Yani 20 saate 30 saat gibi düşünebilirsiniz aktif gürültü engelleyici açık kapalı olarak. Aynı zamanda hızlı bir şarj desteği de var. 5 dakikalık bir şarj ile 1 saatlik müzik performansını bizlere sağlıyor. Kulaklıkta aynı zamanda Find My özelliği de var. Bence Apple cihazların en kıymetli özelliği bu. Çünkü ben daha geçen gün yaşadım böyle bir şey. Spordan çıkmıştım. AirPods Pro 2'mi orada unutmuşum. Eve gelmeden önce hemen bir uyarı geldi ve spor salonunu aradım. Kulaklığı dedim ki orada bir yerde unutmuşum. Hemen sağ olsunlar buldular, koydular. Aynı durum bunda da var. Find My uygulaması üzerinden kulaklığın nerede olduğunu bulabiliyorsunuz ve eğer ANC'li versiyon ise hoparlör üzerinden bir ses çıkararak kulaklığın nerede olduğunu daha da hızlı bulabiliyorsunuz. Güzel ve kıymetli bir özellik. Bağlantı konusunda bildiğiniz gibi bu cihazlar herhangi bir şekilde böyle LDAC ya da daha aptX vesaire gibi kodekleri desteklemiyor. Sadece AAC ve SBC gibi kodekler var. Bluetooth 5.3 üzerinden burada müzik dinlemeyi gerçekleştirebiliyoruz. Aynı zamanda iki farklı AirPods'unuzla tek telefondan müzik veya videonuzu dinleyebilirsiniz. Bunun için de yapmanız gereken şey diğer AirPods'unuzu da aynı anda telefonunuzun yanına getiriyor olup bağlantıyı kurmanız gerekecek. Diyelim ki eşinizle müzik dinleyeceksiniz. İkinizde de AirPod var. İkiniz aynı şeyi dinleyebilir ya da aynı filmi, müziği vesaire ne yapacaksanız beraber yapabilirsiniz. Genel olarak bu kulaklığı kimler almalı ondan da bahsedelim. Demin de söylediğim gibi silikon uçlu bir kulaklık almak istemiyorsanız burada zaten AirPods'lar kalıyor bir tek. Burada da artık bir sürü farklı seçenek var. 2, 3, 4. Tabi burada fiyat aralıklarına baktığınız zaman aralarında ciddi farklar da var. Burada da yani dikkat etmeniz gereken çok önemli bir nokta var. Daha bu çok yeni ama bunun sahtesi çıkmamıştır ama özellikle 2 veya 3. nesillerde, Pro versiyonlarda bunlarda çok fazla sahte var arkadaşlar. Fiyat daha uygun diye böyle farklı sitelerden ya da farklı satıcılardan lütfen almayın. Alacaksanız örnek veriyorum Hepsiburada'ysa Hepsiburada'nın kendi satıcısı, yani satıcının Hepsiburada olması lazım. Aynı durum Amazon için geçerli. Böyle farklı telefonculardan vesaire ucuz diye sakın ikinci el AirPods ya da sıfır AirPods almayın. Çünkü sahte olma ihtimalleri çok yüksek. Bu kritik bir nokta. Da aşağıya ben almanız gereken linkleri bırakıyorum. Bunun dışında tabii ki 3 ile 4 arasında demin bahsetmiş olduğum ses profili farkı var. Daha baslı, daha yüksek sesli müzikler dinleyecekseniz burada AirPods 4, bir de aynı zamanda aktif gürültü engelleyici istiyorsanız ANC'li versiyonu almak tüm özelliklere de sahip olmak adına daha doğru bir tercih olabilir. Ama demin de söylediğimiz gibi bu iş bütçe işi. İlla AirPods alacaksanız burada 2, 3, 4 artık bütçenize göre hangisi uygunsa bunlardan birini satın alabilirsiniz. Evet, dilim döndüğünce sizlere Apple AirPods 4'ü anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.